Merhabalar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Ama bu haftaki konseptimiz biraz farklı. Geçen haftalarda zaten bunun tüyosunu vermiştik. Artık rehberlik ile ilgili bir takım videolarımız olacak. Daha önce matematik videolarıyla beraber karşınızdaydım. Ama bu haftadan itibaren sizin isteklerinize göre her hafta düzenli olarak bir rehberlik videosu yayınlayacağız sevgili arkadaşlar. İlk videoya şöyle başlamak istedim. Biliyorsunuz ki Türkiye çapında yapılan çok değerli sınavlar var ve bu sınavların sonuçları bizim gerçek sınav sonuçlarına pek yakın oluyor ve ciddi anlamda bizim dikkate alma, almamız gereken sınavlar. Bu haftaki bölümde size özdebir sınavlarının biraz analizini yapmak istiyorum. Yani açıkça söylemek gerekirse bu sınav sonuçlarına göre ben kaç net yapıyorum ve gerçek sınav olmuş olsaydı ben hangi sıralamada olurdum ve nereye yerleşirdim? Biraz bunun hakkında size fikir vermek istiyorum. Ee, sizin için güzel bir çalışma yaptım. Çünkü biz kurumumuzda Özdebir'in tüm sınavlarını bu anlamda zaten yapıyoruz. üç tane sınav yaptı arkadaşlar özdebir. üç tane sınavın sonuçlarını biz sizin için çok güzel bir şekilde analiz ettik. Şimdi özdebir sınav sonuçlarının yirmi üç Ekim, on dört Aralık ve on sekiz Şubat tarihli olmak üzere üç tane sınav analizinden size bahsedeceğim. Bu ilk videoda ilk yüzde olmak için neler gerekli, ilk beş yüzde olmak için neler gerekli, ilk binde olmak için neler gerekli deyip ilk otuz bine kadar ilerleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Yine talebe göre biz otuz binin üstüne de nasıl bir net yapmanız gerektiği hakkında da bilgi vereceğiz. Hemen başlamak istiyorum. Hemen yan taraftaki tabloyu birlikte beraber değerlendirelim sevgili arkadaşlar. En iddialı öğrenci arkadaşlarımızdan başlayalım. Ben ilk yüze girmek istiyorum öğretmenim. Ben derece yapmak istiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Kaç civarında gezmem gerekiyor? Türkiye geneli sınavlarda kaç civarında bir net beni ilk yüze taşır? Bunun araştırmasını yaptım sizler için. Hemen sizinle paylaşayım istiyorum arkadaşlar. yirmi üç Ekim iki bin on sekiz gördüğünüz üzere tablodan birinci sınavda T Y T neti olarak yüz iki net yapmış bir arkadaş. A Y T'de de yetmiş dört net yapmış. Ve sıralamada iki yüz üç yüz bin bandında bir katılımın olduğu bir sıralamada yüz yirmi sekizinci olmuş. Daha sonra on dört Aralık'taki ikinci sınava girilmiş sevgili arkadaşlar. Şimdi kontrol edelim. T Y T neti çok fazla değişmiyor. yüz beş civarında bir T Y T neti söz konusu. A Y T netine dikkat ederseniz yine yetmiş üç netle karşınızda ve sıralamaya baktığınız zaman yüz yirminci olmuş sevgili arkadaşlar. on sekiz Şubat'taki son sınavda, tabii son sınavın ortalamaları biraz farklı. En son slaytta zaten ben size ortalamalar konusunda da bir bilgi vereceğim sevgili arkadaşlar. Burada netler biraz yükselmiş. yüz dokuz T Y T neti, A Y T neti yetmiş beş ve sıralamaya baktığımız zaman yüz on iki. Bu ilk tablodaki netleri yapıyorsanız siz derece adayısınızdır. Kendinizi Türkiye birincisi olarak da görebilirsiniz. onuncusu olarak da yirmincisi olarak da görebilirsiniz. Çünkü buralarda çok ufak tefek netler oynuyor.
diyebiliriz. Yani biz bu tabloyu şöyle bir özetleyelim sevgili arkadaşlar. İlk yüz isteyen bir arkadaşın ortalama yüz beş yüz on aralığında bir T Y T neti ve A Y T neti olarak da yetmiş dört civarında bir A Y T netinin olması gerekiyor. Kendinizi ona göre ayarlayın ilk yüz isteyen arkadaşlarımız. Hemen ilk beş yüz isteyen arkadaşlarımızın yapması gereken netler üzerinden biraz analiz yapalım. Bu arada şu açıklamayı da yapayım ben size. Şimdi bunlar aynı kişinin netleri değil. Ben özellikle bu sıralamada beş yüz otuz birinci, beş yüz altıncı ve beş yüz yirmi yedincinin netlerini almış durumdayım. Onların analizlerini yapıyorum. Ama siz de göreceksiniz ki ortalamalarda bir fark eden bir durum yok. Yani netler yine birbirine çok yakın netler. T Y T neti olarak doksan yedi net yapmış, yetmiş ikide A Y T neti yapmış ve sıralamada beş yüz otuz bir olmuş arkadaşlar. on dört Aralık'taki sınava baktığınız zaman doksan sekiz T Y T neti, altmış dokuz A Y T neti ile beş yüz altıncı olmuş. yüz altı tane T Y T neti, yetmiş iki tane de A Y T neti yapıp beş yüz yirmi yedinci olmuş. Son sınav daha basit bir sınavdı. Ortalamalardan da göreceksiniz. Eğer ki bu seneki iki bin on dokuz T Y T A Y T sınavı basit bir sınav olacak olursa en alttaki sunu, sütunu baz alabilirsiniz. Ama gerçekten zor ve orta ayar düzeyde bir sınavsa sizin T Y T civarı, T Y T netinizin ortalama yüze çok yakın bir net, A Y T neti olarak da yetmiş civarı bir net. Yani yüz artı yetmiş sizi sevgili arkadaşlar ilk beş yüze taşır. Ona göre çalışmanızı, temponuzu ona göre ayarlayın lütfen arkadaşlar. İlk beş yüz isteyen arkadaşlarımıza bu şekilde bir tabloyla karşı karşıya. Evet, ilk bir K, ilk bine girmek isteyen sevgili arkadaşlarımızın hedefleri ne olmalı? Hemen bizim üçüncü tablomuz geliyor. Bakalım sevgili arkadaşlar üçüncü tablomuza. T Y T neti olarak doksan dört, A Y T neti olarak altmış yedi yapıp bin iki yüz seksen üçüncü sıraya yerleşmiş arkadaş. Başka bir arkadaş ikinci sınavda yüz iki T Y T neti, altmış üç A Y T neti ve bin iki yüz yirmi ikinci sırada oluyor. Ee, en son sınavda doksan dokuz T Y T, yetmiş tane A Y T ile bin iki yüz on dördüncü sıralamaya yerleşmiş oluyor diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar biz burada ilk bin civarında bir net hedefliyorsak o zaman buradan çıkartacağımız sonuç sevgili arkadaşlar ortalama doksan beş doksan altı civarında bir T Y T neti, A Y T neti olarak da ortalama altmış beş yetmiş aralığında bandında da altmış beş yetmiş aralığı, altmış yedi olur, altmış sekiz olur. Bu civarlara girdiğimizde kendimizi ilk binde görebiliriz sevgili arkadaşlar. Hemen bir sonraki tabloya geçiyoruz. İlk iki bin isteyen arkadaşlarımız ne yapmalı? Hemen onun tablosunu göz atalım. Yine yirmi üç Ekim'deki ilk sınavda doksan iki T Y T, altmış beş A Y T neti ile iki bin yüz ondayız. doksan üç altmış üç ile iki bin otuz altıdayız.
doksan dokuz altmış altı ile altmış altı ile iki bin yüz otuz dörtteyiz. O zaman iki bin civarında bir net yapmak için sevgili arkadaşlar T Y T netimizin doksan iki doksan üç yani doksan ile doksan beş bandı ve A Y T netimizin de altmış dört civarı, ya altmış beş diyebilirim. altmış beş net ve doksan civarında, doksan doksan beş net A Y T civarı bize gerçek sınavda iki bin civarına bizi atacaklar. Hani klasik bir e, ifade var. Fava atın bekleyin arkadaşlar derler Twitter'da. E, bu videoyu lütfen fava atın ve bekleyin. Bu sıralamaları yaptığınız zaman gerçekten sıralamanın farklı olmadığını görmüş olacaksınız sevgili arkadaşlar. Şimdi gelelim ilk beş K'ya. İlk beş bin isteyen arkadaşlarımız ne yapmalı? Hemen onun üzerinden biraz yorum yapalım. İlk sınavda seksen iki. E, ikinci sınavda A Y T'de elli dokuz yapıp beş bin dört yüz kırk üçüncü olmuş. seksen beş elli dokuz yapıp beş bin yüz on birinci olmuş. doksan bir altmış iki yapıp beş bin dört yüz kırk üçüncü olmuş. Bakın burada yine son sınavın ne kadar kolay bir sınav olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Peki ne yapmamız gerekiyor? Hemen yapmanız gereken neti söylüyorum. seksen beş T Y T yapacağız sevgili arkadaşlar. altmış da A Y T neti çıkarttık mı ilk beş bini arkadaşlar cebimize koyabiliriz. Geçelim. İlk on K için neler gerekiyor? Hemen tablomuzu göz atalım. yetmiş sekiz T Y T neti, kırk dokuz A Y T neti ile on bin doksan yedi olmuş arkadaşımız. yetmiş sekiz elli dört ile on bin altı yüz seksen yedi olmuş. seksen altı elli beş ile on bin altı yüz yetmiş sekiz olmuş sevgili arkadaşlar. T Y T neti olarak o zaman ortalama seksen bandında bir net ve A Y T neti olarak da elli elli beş aralığında bir A Y T neti biz ilk on bine atar arkadaşlar. Hemen ilk on beş bine gelelim. İlk on beş bin için ise bize neler gerekli? Hemen tablodan görelim arkadaşlar. yetmiş üç T Y T kırk bir A Y T neti ile on beş bin üç yüz doksan olmuş. yetmiş bir T Y T kırk dokuz A Y T neti ile on beş bin üç yüz yirmi yedi olmuş. seksen üç elli bir ile on beş bin beş yüz yirmi birinci olmuş. İlk on beş bine o zaman kendimizi atmak istiyorsak arkadaşlar ortalama yetmiş beş civarında yine bir T Y T neti, e, A Y T neti olarak da elli yapmamız yeterli arkadaşlar. elli A Y T yetmiş beş T Y T ile biz kendimizi on beş bin içerisinde görebiliriz. Hemen ilk yirmi K'ya geçelim. İlk yirmi K'daki tabloyu da arkadaşlarımız buradan bakabilirler. yetmiş dört T Y T var, otuz üç A Y T var, yirmi bin altmış bir olmuş. altmış dokuz T Y T, kırk üç A Y T var, yirmi bin iki olmuş. yetmiş yedi kırk altı ile yirmi bin dört yüz yedi olmuş. Sevgili arkadaşlar şimdi burada, e, biraz e, T Y T netine baktığımız zaman ikinci sınavda T Y T neti e, bu arkadaşımızın düşük ama ortalama yetmiş beş civarında yetmiş beş civarında bir T Y T neti çıkartmak, A Y T'den de kırk civarı arkadaşlar bir net yapmak, kırk tane yaptık, yetmiş beş tane de biz T Y T yaptık, öyle varsayalım arkadaşlar, yirmi bindeyiz diyebiliriz. İlk otuz K için ne gerekiyor arkadaşlar? Ee, hemen ona bakalım.
altmış T Y T yirmi dört A Y T ile otuz bin beş yüz kırk dört olmuş arkadaşımız. yetmiş beş T Y T otuz bir A Y T ile otuz bin sekiz yüz elli birinci olmuş. yetmiş üç ve otuz altı ile de otuz bin sekiz yüz kırk dördüncü olmuş. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada yine altmış beş yetmiş bandında bir T Y T neti ve otuz civarında da bir A Y T neti. otuz iki A Y T bence çok rahat çıkartabileceğiniz bir net. otuz bin bandına çok rahat bir şekilde yerleşebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen ortalamalar tablosuna bir bakalım. Ortalamalar tablosunda dikkat ederseniz Türkiye geneli ortalamalardan bahsediyorum. Birinci sınavda elli dört, ikinci sınavda elli iki, üçüncü sınavda elli altı buçuk T Y T ortalaması, neti ortalaması var sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere üçüncü sınavın basit olmasını biz buradan gözlemleyebiliyoruz. A Y T neti ortalamasını da şöyle e, sayalım arkadaşlar. yirmi üç buçuk ilk sınavın, yirmi iki buçuk ikinci sınavın, yirmi altı nokta sekiz, gördüğünüz gibi bayağı bir artış var. yirmi altı nokta sekiz A Y T ortalaması olarak da bir e, sonuç var. Bu ortalamayı da ona göre değerlendirirsiniz. E, tabii ki buradaki tek faktör sınavın basit olması ya da zor olması değil sevgili arkadaşlar. Gittikçe e, hepimiz hazinemizi biriktiriyoruz arkadaşlar. Cebimize bir şeyler dolduruyoruz. Zamanında bunları alacağız, bir yerlerde kullanacağız sevgili arkadaşlar. Gittikçe A Y T konularının eksiklerini tamamlıyoruz. Bunlardan da kaynaklanabilir arkadaşlar. Netlerin artışı bu şekilde e, olabilir. E, kalan üç aylık zaman zarfı içerisinde şu an ne kadar net yapıyorsunuz? Arkadaşlar mesela atıyorum elli tane T Y T yapıyorsunuz, otuz tane A Y T yapıyorsunuz. Hemen kendinize şunu sorun. Ben bu elliyi yetmişe nasıl çekerim? Arkadaşlar biliyorsunuz T Y T için matematik, fen, sosyal, Türkçe fark etmez. Eğer sosyalinizi çok çabuk, çabuk daha, daha çabuk artırabileceğinize inanıyorsanız oturun lütfen sosyal netlerinizi artırmak için oturun din çalışın. Felsefe kitabını alın okuyun. Otobüste giderken, herhangi bir kafede otururken oturun felsefe çalışın, din çalışın, tarih, coğrafya çalışın. T Y T netlerinizi bu şekilde artırabiliyorsanız daha hızlı bu şekilde artırın. A Y T için mesela nasıl artırabilirim netlerimi? A Y T için oturun, türev çalışın, integral çalışın. En çok soru gelen bölümler bunlar. Arkadaşlar bir sonraki videolarımızda zaten netlerimizi nasıl artırabiliriz? Ders bazında nasıl çalışmamız gerekir? Bu konularda da size çok güzel videolar hazırlayacağız. Ama burada yorumlarınız çok önemli sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda neyi anlatmamızı istiyorsanız lütfen altına yorumlarınızı ben bekliyorum. Gelen yorumlara göre videolarımızı çekeceğimize söz veriyoruz sevgili arkadaşlar. Ben böyle bir başlangıç uygun gördüm. Şu anki netlerimize nereye yerleşebiliyoruz? Çok güzel bir tablo hazırladım sizin için. Ee, ve bunun size çok çok fayda e, sağlayacağını düşünüyorum. Kendinizi ona göre arkadaşlar ayarlayın. E, bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadar. Pek e, uzatmak istemiyoruz. Böyle e, az ve öz videolar vererek size bu konularda yardımcı olmak istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.